Haliliye Belediyesi kırsal mahallelerde tamamladığı ve yürüttüğü üst yapı çalışmalarıyla yeni yolları halkın hizmetine sunuyor. Başkan Mehmet Can Polat'ın asfaltın ulaşamadığı mahalle kalmayacak anlayışıyla Fen İşleri Müdürlüğü kırsal mahalledeki çalışmalarını etap etap sürdürüyor. Haliliye Belediyesi merkezde yürüttüğü çalışmaların yanı sıra kırsal mahallelerde de çalışmalarına aralıksız bir şekilde devam ederken mahallelerin çehresi değişiyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yürüttüğü program dahilinde Aşağı Koymak, Örencik ve Boydere mahallelerinde çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürürken mahalle muhtarları ve vatandaşlar yeni yollara kavuşmanın heyecanını yaşıyor. Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün Örencik Mahallesi'nde de çalışmaları devam ediyor. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar. Ben Öğrenci Köyü muhtarıyım, Tayyar Kaçar. Ee, kış öncesi e, Haliliye Belediye'miz e, yollarımızı yapıyor.
Şu an çalışmalar devam ediyor.
Ee, şu an çalışmalar devam ediyor. Çocuklarımız daha önce çamurun, toprağın içine gidip geliyordu. E, Haliliye Belediye'mize, Mehmet Can Polat'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, çalışmalarından dolayı çok iyi yollarımızı yapıyor, e, asfalt atıyor. Gereken şeyleri yapıyor yani. Genellerden memnunuz. Milletin talepleri ne olursa yapıyorlar.
Peki siz muhtarsınız, e, mahalle sakinleri bu durumdan memnun mu? Size sorunlarını iletiyorlar mı?
Memnunlar. Memnunlar. Herkes memnun. Yani köyde herkesin ihtiyacı yerine getiriyor. Biz gidiyoruz genellere soruyoruz. Genellerde gelip yapıyorlar. Yani bir sıkıntımız yok belediyemize. İyi çalışıyorlar.
Çalışma var, işte yol yapılıyor. Allah razı olsun.
Haliliye Belediyesi'nin çalışmalarından.
Memnunum. Çamur bitiyor biraz. Bu yollar güzel oluyor.
Mesut Bey, Haliliye Belediyesi'nin kırsalda çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Valla tabii ki kış öncesi çok memnun olduk çalışmalarından dolayı.
Memnun musunuz?
Can Polat'a teşekkür ediyoruz, başkanımıza. Yani çok iyi oldu bu bizim için. Evet, kış öncesi çalışmalarından memnunuz belediyemizin. Çok iyi.
Okula giden çocuklar için de ayrıyeten ekstra iyi oluyor.
Tabii. Tabii. Olarak memnunuz yani. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Aşağı Koymak Mahallesi'nde çalışmalarını etap etap sürdürüyor. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba. Şanlıurfa Haliliye Aşağı Koymak Mahalle Muhtarı Enver Türker. Biz belediyemize talep ettiğimiz bu asfalt yolları için kışın gel gelmeden önce bize hizmet verdiği için e, e, Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a ve encümenlerimiz Ali Kaya ve Mehmet Emin Ateş'e teşekkür ederiz. Köyümüzde yaptığı çalışmalardan dolayı bütün asfalt ekibine sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Şu anda çok memnunuz. Asfaltımız yapılıyor. Makineler çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok.
Aşağı Koymak Mahallesi'nde kış hazırlıkları tamamlandı.
Evet. Evet evet çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kış hazırlıklarımız tamamlandı. Çok teşekkür ederim. Emeği geçen bütün personellere, belediye başkanımıza, encümenlerimize sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyorum.
Ali Kaya, Haliliye Belediyesi Encümeniyim, Kurum Başkanıyım aynı zamanda. Sayın Belediye Başkanımızı temsilen buradayım. Ben Sayın Belediye Başkanı talimatlarının üzerine e, kırsal mahallelerimizin altyapısı hazır olan köyleri tek tek asfalt yapıyoruz. Siz de gördüğünüz gibi muhtarımızla beraberiz. Yok.
Denetimlerde bulunuyorsunuz.
Hem denetlemede aynı zamanda bölgenin insanıyım. Hem kendi arkadaşları, kardeşleri olarak buradaki eksikleri ekibimizle beraber gidertmek için burada bulunuyorum. Ee, siz de görüyorsunuz, e, biz altyapısı olan kırsal mahallelerimizin tek tek asfalt e, çalışmalarını kışa girmeden evvel bir an evvel tamamlamasını e, yapmaya çalışıyoruz. Şunu belirtmek istiyorum. Yukarı Ağoran, Kengerli, aşağı Koymat, yukarı Koymat, Sarşık, bunları da eskide yapmıştık. Tek tek sırayla kışa girmeden evvel bunları gidertiyoruz. Burada Haliliye Belediyesi'ne e, aynı zamanda ben de orada bir ferdi olarak bütün ekibime ve siz değerli arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi'nin kırsalda da çalışmaları sürüyor. Bugün sizin mahallenizdeler. Ne tür çalışmalar yapıldı? Mahalle sakinlerinin istekleri nelerdi?
Yaklaşık biz e, altmış yıldan beri daha doğrusu belediyelerden, belediyelerden hiç böyle bir hizmet almadık daha doğrusu. Mehmet Can Polat seçildikten sonra bütün isteklerimizi yerine getirmeye başladı. Sağ olsun, teşekkür ederiz ona. Daha önce stabilize döküldü. Aradan <clears throat> iki yıl geçtikten sonra şu anda asfaltmaya geçildi. Yani sağ olsun Mehmet Bey. Bütün köylü halk olarak da ondan da memnun, biz de memnunuz.
Mahalle sakinleri çalışmaları nasıl buluyor?
Mahalle sakinlerimiz zaten yüzde yüz onlar da memnundur. Yani şu ana kadar böyle bir hizmet görmedi ki.
Çocuklar okula rahatlıkla gidebiliyorlar, yollar düzeliyor.
Çocuklar okula rahatlıkla gidiyor. Daha önce çöp arabası geliyordu. Çöp konteynerlere gidemiyordu. E sağ olsun Can Polat başa geldikten sonra bütün taleplerimiz yerine getiriliyor.
Şu an mahallenizde çalışmalar devam ediyor Haliliye Belediyesi tarafından. Çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyoruz. Çok güzel. Çalışmalar da.
Yollar daha konforlu hale geliyor.
Evet, geliyor. Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz. Tüm çalışmaların için çok teşekkür ederiz.